Merhaba, Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar. Online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. 20-26 Şubat arası bu haftada neler yaşayacağımızı değerlendirmek üzere yine buradayız. Evet, bu arada ben hemen sitemizle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Yeni katılanlar var çünkü aramızda. Sevgili Gauss tam 17 yıldır açılımlar yapıyor, spiritüel danışmanlıklar yapıyor, tarot falı, kahve falı, su falı, kurşun dökme, yani ne ararsanız var ve her seanslarından herkes çok memnun. Ağlaya ağlaya çıkanlar oluyor gerçekten seanslarından ve ben de deneyimlemedim ama en kısa zamanda deneyimleyeceğim sevgili Gauss'u. Yine sevgili Leyla Hanım aramıza yeni katıldı. Leyla Hanım da Amazon tarotu, tarot, kahve falı, aşk melek falı, yani hepsini gerçekten çok güzel bir şekilde yorumlayan bir arkadaşımız. İkisini de en kısa zamanda deneyimlemenizi öneriyorum. Bu arada Önder Bey zaten biliyorsunuz doğum haritası ve yıldız haritası üzerine, astrolojik uyum üzerine çalışıyor. Yapacağınız bir iş varsa ya da işte bir evlilik kararı alacaksanız ya da işte çocuğumun geleceğiyle ilgili nasıl yönlendirmem gerekiyor diye düşünüyorsanız mutlaka kendisinden de randevu alarak yıldız haritanızı, daha doğrusu hani yıldızname deniyor buna, doğum haritası ya da yıldız haritası da denebiliyor. Hepsini sevgili Önder Bey'le de görüşerek karar verebilirsiniz. Yine sevgili Simten biliyorsunuz şifalı dualarla size yardımcı olmaya çalışıyor. Sevgili Nefes zaten bizimle beraber de en başından beri biliyorsunuz. O da yine iskambil falı, kahve falı ve tarot falında uzman arkadaşlarımızdan biri. Hepsini öneriyorum. Gerçekten mutlaka deneyin. Bu arada sevgili Başaklar, bir kadersizlik, bir şanssızlık yine. <laughs> Neden bilmiyorum. Bizim peşimizi bırakmıyor herhalde. Üçüncü kez videoyu çekmeye çalışıyorum. İnşallah bu kez başarılı olacağım. Evet. Şimdi lütfen benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Kartlarınızı kesiyorum. Evet. Yine eğer benimle de görüşmek isterseniz, kişiye özel açılımlar yaptırmak isterseniz yukarıda göreceksiniz. Randevu telefonumuzdan bana da ulaşabilirsiniz. Sevgili Özlem'den randevu alabilirsiniz. Yine sitemizle ilgili herhangi bir şey sormak isterseniz, arkadaşlarımızla ilgili bir konu varsa eğer sorma ya da hangisiyle görüşsem benim için daha iyi olur derseniz de yine WhatsApp'tan ya da telefonla arayarak da kendisinden bilgi alabilirsiniz. Özlem bu konuda size yardımcı olacak. Evet efendim, hemen 20-26 Şubat haftasını yorumlamaya geçiyorum. Bakalım pazartesi günü neler olacak?
Evet sevgili Başaklar, pazartesi günü bir başlangıcınız var. İlginç bir yeni bir başlangıç bu. Kariyerle ilgili bir başlangıç olabilir bu. Hayatınızı değiştirecek bir başlangıç olabilir. Yalnız birazcık zorlanacaksınız bu başlangıcı yaparken. Bununla alakalı olarak yani zorlanmanızın sebebi şu açıkçası. Bu başlangıç sizin için çok önemli. Yani hayati bir karar olabilir bu ya da işte çok uzun vadede devam ettireceğiniz bir işle ilgili bir başlangıç olabilir. O yüzden hani normaldir böyle bir şeyin de zorlanması sizi. O nedenle yani kökleri iyi salmanız ve iyi ve güzel kaliteli tohumlar ekmeniz önemli pazartesi günü. Yine salı gününe geçtiğimizde salı günü kaçırılan bir fırsat olduğunu düşünebilirsiniz. Bundan dolayı bir hoşnutsuzluk, bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden gözlerimiz böyle fırsatlara <laughs> dört açmamız gerekiyor sevgili Başaklar. Yine baktığımızda bununla alakalı olarak düzen konusunda hani fırsatları kaçırmamamız için bazı konularda böyle detaylı düşünmemiz gerekiyor. Aslında biz o işi yaparız sevgili burçtaşlarım. Lütfen detaylı bir şekilde düşünerek kararlarınızı verin salı günü eğer bir karar verecekseniz. Ya da işte bir fırsat çıkarsa karşınıza bunu hemen kapıp almaya çalışın. Çarşamba gününe baktığımızda bakalım çarşamba günü neler göreceğiz. Bazı işler belki istediğimiz gibi sonuçlanmıyormuş gibi görünebilir bize. Yani atıyorum işte bir şey yapmak isteriz. Bununla alakalı 5 tane 6 tane madde sıralarız. İşte şu olacak, şu olacak, şu olacak, şu olacak deriz mesela. Bir tane tik birinciye, ikinciye tik koyarız. Tamam, o olmuştur. Üçüncüye tik koyarız ama 4-5. madde mesela yarım tiktir falan böyle. Hani hepsini tikleyemeyiz <laughs> gibi bir durum olabilir ya hani bazen. Hani böyle bir sonuçlanma mı olabilir? Yoksa aslında olumlu yönleri gördüğümüzde ki görebileceğiz biz onları, ben biliyorum. Sevgili Başaklar bunu yaparlar. Olumlu yönleri gördüğümüzde aslında çok da kötü gitmediğini göreceksiniz bazı şeylerin. Ama belki tam istediğiniz gibi olmayabilir. Bu arada bu tam istediğiniz gibi olmayan şeylerle alakalı olarak da asıl problem geçmişten gelen problemlerdir. Yani geçmişte bir takım hatalar yaptığınız için belki bugün bu hani sizin karşınıza olumsuzlukla çıkıyor olabilir. Geçmişte hatalar yapmamışsınızdır umarım. Tabii bunlar kişiye özel yorumlar olmadığı için belki siz tıpatıp uymayabilir ama yine de dikkat etmenizde fayda var.
Bu arada yalnız çarşamba günü bir dileğiniz gerçekleşecek tarihli bir zamana gireceksiniz sevgili Başaklar. Çünkü dileğinizin olması tarihli zaman ve zümrüdü anka kuşu çıktı. Gerçekten bu sevindiriciydi. Çarşamba günü güzel olacak bizim için sevgili burçtaşlarım. Evet efendim, Perşembe gününe gelince bazı konularda, daha doğrusu hayati konularda, para, zamanla ilgili konularda ve çabalarla ilgili konularda birilerinden destek alabilirsiniz. Yani birisi size böyle para desteği verebilir, maddi bir destek ya da işte size belli bir zaman ayırarak sizin sorunlarınızı çözümlemeye çalışabilir ya da sizin bir işiniz için bir çaba gösterebilir. Bununla birlikte yeni kariyer fırsatları da karşınıza çıkacak sevgili Başaklar. Eğer bir kredi almak istiyorsanız ya da bir borcunuzu ödemek istiyorsanız Perşembe günü de bu iş için uygun görünüyor. Bu arada resmi bir evrakla ilgili aydınlık bir işiniz de tamamlanacağını görüyorum yine Perşembe günü. Cuma gününe geldiğimizde, Cuma günü sevgili Başaklar böyle kendinizi iç dünyanıza kapatacaksınız. Sessizce meditasyon yapmak isteyeceksiniz. Belki böyle kimseyle çok da görüşmeyeyim, yani kafamı dinleyeyim bugün falan modunda da olabilirsiniz. Kendinizi keşfedeceksiniz daha çok. İşte neler yaptım, nereye gidiyorum, nereden geliyorum, nerede hatalar yaptım, nerede doğru kararlar verdim ve bundan sonra ne yapmalıyım? Çünkü insan aslında kendi bildiği, ben biliyorum aslında kendimle ilgili şeyleri öter, bıdı bıdı öteriz de çok da bilmeyiz, biliyor musunuz? O yüzden kendimizi ara sıra sorgulamamız gerektiğine inanıyorum ben. Siz de Cuma günü bunu yapacaksınız sevgili Başaklar. Bu arada eğer sanatla ilgilenen sevgili Başaklar varsa aramızda, ressamlar, işte müzisyenler ya da işte tiyatrocular varsa aramızda, sanatın herhangi bir konuyla ilgileniyorsanız bu konuda bugün ilham perileriniz de üzerinizde olacak. Artı çok coşkulu bir gün olacağını da görüyorum Cuma günü. Cumartesi gününe geldiğimizde, evet, parlak yeni fikirler var. Evet, yani konu ne olursa olsun yeni bir başlangıcınız olabilir cumartesi günü ama birazcık zor bir başlangıç olacak bu. Zaten sevgili Başakların nesi kolay olur ki yani, her yere böyle tırmalana tırmalana geliriz biz ama sağlam geliriz, ben onu biliyorum. Bir durumdaki gerçeği görebilirsiniz belki. Hani daha önce atladığınız bir gerçek olabilir bu. Ama kanatlarınızı böyle açacaksınız ve yükseleceksiniz sevgili Başaklar cumartesi günü. Yalnız uçarılık yapmamanız gerekiyor. Bilinçaltınızda bir takım şeyleri eğer kodladıysanız bunlardan dolayı da işte zorlaştırabilirsiniz aslında kendi kendinize işinizi. Birazcık da olumlu düşünmeye ihtiyacımız var yine cumartesi günü sevgili Başaklar. Sakın ümitsizliğe kapılmayın herhangi bir durum olursa.
Evet, pazar gününe geliyoruz. Pazar gününe baktığımızda evet, dengeli ve ılımlı bir gün geçireceksiniz. Evet, gayet güzel. Birileriyle işbirliği ya da işte sadakat konularında böyle güzellikler yaşayabilirsiniz. Mükemmel zamanlamayı beklemenizi öneriyorum. Eğer vereceğiniz bir karar varsa pazar günü iç sesinize bir danışın. Acaba işte bugün o karar için iyi bir zaman mı diye düşünün. Ondan sonrasında lütfen karar verin. Ayrıca bir hastalığınız da varsa yine Allah korusun ama böyle ufak tefek bazı şeyler olabilir tabii ki. Tabii ki Allah büyük hastalıklardan korusun bizi. Böyle bir hastalığınız varsa pazar günü de o hastalığı da atlatabilirsiniz. Pazar günü sizin bilgeliğe, hakikate ulaşabileceğiniz bir gün olacak. Gerçekten Başaklar için bu hafta iç dünyalarına seyahat edebilecekleri ve gerçekleri görebilecekleri, ne yapmaları gerektiğine karar verebilecekleri bir hafta gibi görünüyor sevgili burçtaşlarım. Evet, bu arada hemen haftanızın tematik kartını açmak istiyorum. Bazı konularda geçmişle yüzleşebilirsiniz. Bununla ilgili bazı korkularınız olabilir. Hani geçmişte yaşadığınız bir şeyler karşınıza çıkabilir. Bu sizin biraz canınızı sıkabilir ya da gerçeklerle yüzleşmek hoşunuza gitmeyebilir. Bu tip bazı problemler yaşayabilirsiniz bu hafta. Yine aşk dolu bir hafta olacak. Ay, bunu göstermem lazım. <laughs> Yaşasın. Ümit, beni izliyor musun? Geçenlerde kişiye özel açılım yapmıştık çünkü Ümit'e. Yanılmıyorsam Almanya'da yaşıyordu. Belki de Hollanda'dır. İşte ben yaşlandım artık, unutuyorum. Ama aşk geliyor Ümit'ciğim. Gözün aydın. Bu hafta aşk dolu bir hafta olacak inşallah. Bu arada sevgili Aysel yine bu hafta Başaklardan biriydi. Bu hafta Başaklar hep böyle kişiye özel açılımlar yaptırdık. İkisini de buradan kocaman öpüyorum. Yine bu haftanın son tematik kartına geldiğimizde de biraz sabır isteyen konular gündemde olabilir. Tevekkül etmeniz gerekebilir. Yani işte bu konuyu birazcık daha ileri atayım, biraz tevekkül edeyim diyebilirsiniz. Evet sevgili Başaklar, beni izlediğiniz için bugün yine çok teşekkür ederim. Sevgili burçtaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine sitemizi ziyaret edip diğer arkadaşlarımla da görüşmeyi unutmayın. Kişiye özel açılımlar isteyecek olursanız Şubat sonuna kadar kampanyamız var. 30 dakikamız 50 TL gibi çok cüzi bir rakamla görüşüyoruz sizinle. Daha doğrusu benim randevularım o şekilde oluyor. Lütfen yine bize ulaşabilirsiniz. Şubat sonunda çünkü kampanyamız bitiyor. Bitmeden önce mutlaka yakalayın. Bu konuyla ilgili özel açılım istiyorsanız sevgili Özlem'le şuradaki numaradan görüşebilirsiniz. Yine müşteri hizmetlerinde sevgili Özlem baktığı için diğer arkadaşlarımızla ilgili de bilgi alabilirsiniz diyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.